yetmiş iki saatte uyguladığımız implant ve kalıcı kaplama tedavisinden sonra neler yapmamız gerekir? Öncelikle şunu unutmamakta fayda var. Bu bahsedeceğimiz kurallara ne kadar sıkı sıkıya uyar isek o kadar uzun vadeli problemsiz estetik bir gülümsemeye sahip olabiliriz. Şimdi isterseniz beraber bunları teker teker inceleyelim. Birincisi, dişlerimizin ilk üç aylık süre zarfında mutlak surette fazlaca zorlanmamasıdır. Yiyeceklerimizin yumuşak olmasına, çok sert olmamasına dikkat etmemiz gerekir. Örneğin kuru yemiş gibi sert gıdaları tüketmememizde fayda vardır. Bununla beraber yumuşak bile olsa uzun süre devam eden çiğneme hareketlerinden de kaçınmamız lazım. Örnek vermek gerekirse sakız çiğnemek. Sakız çiğnemeyi birkaç ay boyunca ertelememizde fayda var. Bununla birlikte genel sağlığımıza da olumsuz etkide bulunan sigara, alkol kullanımından mutlak surette kaçınmamız gerekiyor. Birkaç ay süre boyunca sizden ricamız dişinizi sıkın ama sigara, alkol kullanmayın. Bununla birlikte diş etlerinin yeni yapılan sisteme ne kadar uygun bir şekilde adapte olacağını sağlamak da tamamen bizim elimizde. Sizlere klinikte tarif ettiğimiz gibi diş etinden ağız içine doğru süpürme şeklinde bir fırçalama diş etlerinizin hem yeni yapılan proteze adapte olmasını hem de çok sağlıklı, güzel bir açık pembe renkte görünüm almasını sağlayacaktır. Eğer bunlara dikkat edersek kaplamalarınızın etrafında gayet güzel, sağlıklı bir diş eti oluşur. Tersini yaparsak ise implant ile kaplamalar arasında açılmalar meydana gelir. Bu noktalara dikkat ettiğiniz zaman uzun yıllar problemsiz şekilde kullanabileceğiniz bir sisteme sahip olursunuz. En ufak bir probleminiz olursa lütfen bizi aramaktan çekinmeyin. Biz her zaman için sizlere hizmet vermek için burada hazır bekliyoruz.